Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün yine yeni bir video ile beraberiz. Olacağız inşallah. Arkadaşlar son bir aydır motivasyonum biraz düşük. Yani antrenmanlarda olsun, hayatla ilgili olsun. Bu soğuklardan mıdır, nedir, ne değildir bilmiyorum. Motivasyonum harbiden düşük. Pek de neşem de yok. Böyle bir acayip bir durumum var. Olay böyle yani. Zar zor video çekiyorum biraz da işin doğrusu. Bir de alışkanlık haline geldi bu video çekme olayı. Sanki böyle birilerine muhabbet ediyormuşum gibi. Hatta bugün evden hiç çıkmadım bile. Sabah 10'da kalktım. İşte yedik, içtik, yattık falan filan bir şeyler yapıyoruz dümenden. Bugünkü konumuz arkadaşlar bir ince ekonomi ayağı olacak. Gırgır şamatalı, ateşli bir ince bir video yapacağız. Umarım beğenirsiniz ayağı. Bu arada arkadaşlar bisepslerde hala da bir ince bir şeyler var. Bayağıdır da antrenman yapmıyorum ama erimek de pek erimiyor. Her neyse mevzuya girelim. Bu sabah kalktım. Bir baktım ki mazota 2,5 lira mı ne zam gelmiş. 2 lira mı 2,5 lira mı ne? Lan dedim arkadaş bu nedir ya? Yani dolara zam gelmemiş. O Brent petrol müdür ne sikimdir? Onda da bir artış olmamış. Mazota geçirmişler. 2-2,5 lira. Yani gösterdikleri bu kadar, geçirdikleri bu kadar. Diyeceksiniz ki hocam niye öyle diyorsunuz? Bir ince gösterip sonra kol boyunda geçirme olayını. Ya ona zam yok, buna zam yok. Niye petrole zam yaptınız? Yani 2,5 lira da ne abi yani? Bunu yapacaksanız yapın abi 50 lira. Hiç olmazsa birkaç ay daha kafamız ona adapte olalım yani bu 50 lira muhabbetine. Biliyorsunuz yeni zam oldu işte asgari ücrete, emeklilere, şuna buna. 2,5 lira mazota koydu. Birkaç parçada bir şeye koyduğu zaman ya bize verdiği zam gitmiş oldu. Şimdi bunun 10 bin lira emekli maaşı alan var. 20 bin alan var. Biraz daha yukarı alan var. Yani hakikaten hayat gittikçe zorlaşıyor mu? Ne karn ağrısı oluyor bilmiyorum. Yani bir acayip bir durum var şu anda ülkede. Herkes bir şeylere zam yapma peşinde. Yani öyle bir adet haline gelmiş ki ülkede. Asgari ücrete zam geldiği zaman veya emekli maaşlarına zam geldiği zaman bu hükümet kanadında da böyle yani zam yaptık geçeceğiz ayağa.
Vatandaş da yani biraz sabretme yerine aman asgari ücrete bir zam gelsin de bizim maliyetler 1 lira arttıysa bunu 3 liraya çıkaralım muhabbetinde. Yani bir acayip bir durum var ülkede. Bu nasıl düzelecek, nasıl yapacak bilmiyorum. Allah fakir fukaraya, dar gelirliye, işsize mişsize harbiden yardım etsin. Ama bir yandan da bakıyorum, bugün diyorum, bundan birkaç gün öncesine kadar yani milletin harcamadan geri de kalmıyor. Bakın yemin ediyorum ben emekliyim. Emekli maaşımdan falan sayılmaz, idare eder. İşte oradan buradan da 3-5 bir şeyler geliyor. Yani ben yani orta halli geçiniyorum yani. Böyle çok lüksüm, lokantaya gidip yemek yiyeyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Böyle bir muhabbetim de yok. Bir acayip bir durum yani. Şimdi geçen bir yerde bir salonda muhabbet ediyoruz birkaç gün önce. Abi dedi, çocuklar dedi ailesinden korktuğu için dedi. Adresini buraya salonu veriyorlar adres olarak. Protein tozu şu bu almak için. E dedim yani bunu evine getirmiyorlar mı yani ailesi görmüyor mu? O zaman da diyorlarmış ki güya bazıları. Ya işte salondan hediye ettiler falan gibilerinden. Ama dedi o kadar çok yani geliyor ki dedi neredeyse benim burası dedi şey oldu dedi. Ne derler ona? Kargo şubesi gibi oldu. Ya her gün dedi 5, 6, 7 kişi geliyor. Yani dedim yani bu ekonomi sıkıntılar şunlar bunlar. Vallahi bilmiyoruz dediler yani. Adam şimdi aidat salonda 1500 lira. Bir de bunu alabiliyorsa ben hayret ediyorum, yemin ediyorum ben bu şekilde harcama yapamıyorum. Öbür tarafta mazot zam geldikçe trafik daha çok sıkışıyor. Yani bir acayip bir durum var ülkede. Esnafı fırsatı bulup geçiriyor. Efendim mesela söyleyeyim, devleti fırsatı bulup geçiriyor. Herkes birbirine bir şekilde geçiriyor. Hatta geçen bir muhabbet oldu. Bir memur arkadaş vardı. Dün dedi çok yoğundu falan dedi. Niye dedim? Ya dedi işte ceza kesiyorduk. Emniyet kemeri, kıldır, yündür falan filan. Soğuktan da donduk dedi falan filan. Dışarılarda oldukları için. E dedim oğlum siz de içeri girseydiniz de milleti yani ceza keseyim diye niye uğraştınız? Ya dedi abi hiç kesmesek bu zaman bu sefer yukarıdan kızıyorlar. Siz yatıyorsunuz ediyorsunuz gibilerinden. Yani anlayacağınız herkes güzel ülkemde herkes bu devleti, hükümeti, milleti herkes böyle birbirine nasıl kazık atsak, nasıl zam yapsak, nasıl daha çok kazansak muhabbetlerinde.
Yani en son tabii konumuz oydu. Emeklilerle ilgili konuştuk. Dediğim gibi yani gösterdikleri bu kadar, geçirdikleri bu kadar. Arkadaş asgari ücrete 5-10-20 gün oldu neyse, daha asgari ücretler belki de yüksek maaşını almadan adamlar geçirebildiği kadar geçiriyor. Fırsat bu fırsat. Bazıları haklıdır, bazıları haksızdır ama biz Türk milleti olarak böyle elimize geçen fırsatları, işimize gelen fırsatları yemin ediyorum 10 numarada değerlendiriyoruz. Yani iyi bir şey veya devlet iyi bir şey yapın dese, eğer ondan böyle bir karlar olmayacaksa bunu da kimse de yapmıyor. Bu vatandaş da böyle, esnafı da böyle, bilmem neyi de böyle. Biliyorsunuz ben bir zaman bir laf demiştim. Bu memlekette kimle konuşsan konuş, herkes evliya, herkes dürüst, herkes 10 numara adam. Sanki bir göt benmişim gibi. Yani hakikaten kimle konuşsan konuş, herkes bir şeylerden şikayetçi ama eline fırsat geçtiği zaman herkes 10 katını yapma peşinde. Ha, bu işler ne kadar düzelir Allah bilir, bilmiyorum. Ha, millet bir de tabii bu işte biraz sosyal medyanın da etkileri vardır. Yani zam konusunda değil. Şimdi vatandaşın elinde belirli bir geliri var. Ama sosyal medyada veya YouTube'da, yani genel anlamda sosyal medyada insanların yaşantılarına imrenerek biz de böyle yaşayalım çabası içinde birçok insan. Ya ona yetişmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar ama kredi çekiyorlar ama bilmem ne yapıyorlar falan. Bu da birçok insanın gereksiz yere borçlanmasına, sıkıntı çekmesine sebep oluyor. Şimdi bana da mesela devamlı diyorlar bazıları, işte yılbaşı yaklaştı. İşte Kadir Hocam nereye yılbaşına gideceksin? Nereye gideceğiz oğlum, eve gideceğiz işte amına koyayım. Yani nereye gideceğiz? Bayram gelir hocam, bayramda nereye tatile gidiyor? Ramazan bayramı veya Kurban bayramı. İşte yazın hocam nereye tatile gidiyor? Lan nereye, ben hayatımda bir kamyonetçilik yaparken bir iki sefer Bodrum'a gittim nakliye ayağına. Ben bir tatile gittiğim bilmiyorum. İşte en son Malatya'ya gittik sağ olsun. Turgut kardeşimiz bizi çağırdı. İşte uçak biletimizi aldı, otel paramızı verdi. İşte bir açılış yaptı geçen videoda anlattığım gibi. Yoksa benim Malatya'ya gidip bir gün otelde kalıp veya işte bir gün iki gün orada dolaşma şansım maddi olarak da yok. Bak yemin ediyorum size. Hani bazıları böyle YouTuber'ları, hatta geçen maliyede bir işim vardı.
Böyle 3-5 bir ceza geldi bana eskilerden, maliyeden. Hatta 2-3 tane vatandaş vardı beni tanıyan. Ya dediler hocam sen de kazanıyorsun. Yani sen bunun 10 katını versen ne olur? Ne kazanıyorum dedim oğlum, bir bok da kazandığımız yok. Şimdi öyle de bir hani algı diyoruz ya. Yani YouTuber musun? Aa, sen manyak bir para kazanıyorsun, paranın amına koyuyorsun. Öyle bir şey de yok. Olsa eyvallah. Bakın size yemin ediyorum ben hayatımda hiç tatile gitmedim. Ne bayramı ne seyranı, işte böyle iş icabı. İşte zamanında sendikacılık yaptığımız zaman bazı yerlere gittik. O da kendi cebimizden harcamadık. Ama sosyal medyada bunu gören insanlar, yani ben işini gören, kendimden örnek vereyim. İşte Malatya'ya gitti, geziyor, tozuyor. Vay işte bindi uçağa gitti falan. Millete böyle şekil gibi geliyor. Ama benim cebimden 1 lira çıkmadı. Yani ben oraya gitme şansım yok. Yani bilmiyorum da en az 5-6 bin liradır benim oraya gidiş geliş masrafım. Ben gidemezdim yani. İşte millet de bu şekilde sosyal medyada gördüğü şekilde yaşamaya çalıştıkça bir çıkmaza giriyor. Ya mutsuz oluyor ya da farklı işte kredi çekiyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor, iyi giyinmeye çalışıyor gibilerinden. Masrafları olduğu zaman bir noktadan sonra da bakıyor ki kredi kartları patlamış, adam bunalıma giriyor. Hatta geçen bir Roman bir arkadaş vardı, onu videoda anlattım bilmiyorum. Bu Dolphin karşısı Protein Shop da otoparkçıydı orada. Belediyenin otoparkçısı. İşte bunu videoda anlattığımı da bilmiyorum. Adam kumar, bu sanal kumar ayağından bilmem ne ayağından girdi girdi, tefecilerden para almış, ondan almış, bundan almış derken gittikçe batmış, 3-4 milyon arası bir borcu varmış. Demek ki adam bunalıma girdi, gitti kafasına sıktı. Yani herkes bazıları zevkinden belki, bazıları daha çok kazanacağım diye. İşte borsaya 3-5 kuruş olup girip de o parayı kaybeden. Çünkü bazı mesela ben 50 bin lirayı kaybetsem benim için büyük bir kayıptır. Ama öyle insan vardır ki 50 bin lirayı kaybetse siktir et gitsin der yani. Öyle de bir durum var. Yani internet kumar oynayan, efendim borsaya, kripto para, kıl para, yün para, işte sanal kumar, sanal bahis bilmem ne derken millet bir battığı zaman bunalıma girip kafasına sıkıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben bu YouTube sosyal medya alemini birçoğundan iyi bildiğim için söyleyeyim. Yani dışarıdan görüldüğü gibi değil çoğu insanın yaşantısı. Hani bunu sporcular olarak diyelim. Yani bazıları tabii belki çok çok para kazanıyordur. Ama çok böyle imrenilecek bir hayat değil. Bakın hatta bu dün veya daha önceki gün muhabbet ediyorduk. Yemin ediyorum size bak, şerefim üzerine konuşuyorum. Yaşım 57. Şerefim üzerine konuşuyorum. Ben sosyal medyada olmadan bakın daha çok mutluydum. Neden? Yani ne bileyim şimdi içerik üretirken insanlara kendini daha sorumlu hissediyorsun.
Ulan bir şeyi yanlış konuşacağım da bir şey mi olacak? Bilmem ne mi olacak diye düşünüyorsun. Bir de hani ben mi öyle veya birçok insan bazıları mı öyle bilmiyorum. Yani Instagram'dan da beni biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Yeni de bir TikTok açtım. Ondan da paylaşımlar yapacağım. Yani TikTok'tan zaten bir şey kazanamadım ben hiç. Onu zaten maddi olarak açmıyorum. Zaten şeyine bile girmedim onun. Para muhabbetine. Yani ne diyordum? Yani ben doğru düz bir şey kazanamadım. Hatta mesela Instagram'dan bazen reklam yapıyorum. Millet hocam dümenden reklam ya, parayı buldun. İşte şu oldu bu oldu. Bir gibi de bulmadık. Benim bir tane arabam var. Hayatta kendi üzerimde evim var. Evimde var. O da babadan kaldı amına koyayım yani. O da olmasa evim de olmayacaktı. Bir arabam var. Bankaya da 100 bin lira borcum var yani. Arabada 500-600 liralık bir. Ben aldığım zaman 570'ti. Şimdi 500'e düşmüş. Şansımı sikeyim amına koyayım. Gökten var ya yarak şey. Gökten altın yağsa bana dalga düşer yani. O şekilde düşünün. Yani çok bir şeyimiz de yok ama bazıları bundan belki çok kazanıyor. Adam bize iki kemer veriyor. Hatır belası dümenden reklamını yapıyoruz. İşte bir şey veriyor falan filan. Yani dümenden işte. <clears throat> Yani çok bir şey kazanan Instagram'dan zaten birkaç ay kazandım gerçi o kavga mavga meselelerinde. Bu artık şey haline geldi biraz bende. Yani sanki birilerine bir şeyler sohbet ediyorum. Yani harbiden şey anla ne derler ona, alışkanlık haline geldi. Ama bu sosyal medya olmadığın zaman bir de kendine her zaman çok dikkat etmen gerekiyor arkadaşlar. Hal ve hareketlerine. Mesela gidiyorsun bir yere, ulan yanlış mı yaptım, birine bir şey mi yaparım gibilerinden. Yani sonuçta topluma mal olmuş bir insanız ya, ne sikimsek onu da bilmiyorum. Bir yanlış yapsak ne olur veya yanlış konuşsak ne olur? İşte şu hareketi şöyle yapsak millet ne der falan gibilerinden. Böyle bir çıkmaza giriyorsun. Yani yemin ediyorum ben yani nakliyeciliğime devam edip de hiç tanınmasaydım belki de daha iyiydi yani. Kendi açımdan konuşayım. Ha bazıları belki bu sosyal medyayı bir çevre yapmak için bilmem ne için kullanır. Bakın yemin ediyorum size, şerefim üzerine konuşuyorum. Mübarek gün. Bugün de mübarek gün değil galiba. Sallı sallanır ayağı her neyse. Şimdi şöyle, yani ben nakliyecilikten de güzel para kazanıyordum. Kafamı sikeyim ki, tamam mı? Ya niye bırakıyorsun nakliyeciliği? Ben arabayı 200'e sattım.
Şimdi o araba 700 bin lira. Şimdi ben aldığım taksiyi satsam, bir de taksiyi takas ettikten sonra üstte de para verdim. Yemin ediyorum o kamyonetin yarısını alamıyorum. Bak küllüm zarar. Ve o işten ben de para kazanıyordum. Kafamda dinçti. Gidiyorduk geliyorduk dümenden. Yemin ediyorum bu sosyal medya yani nasıl nakliyeciliği lap diye bıraktım. Sosyal medyayı da lak diye bırakabilirim. Hiç belli olmaz. Yani öyle görüldüğü gibi bir hayat yaşamıyorum. En azından ben yaşamıyorum. Birçok YouTuber'da. Hatta benim böyle samimi olduğum, çok görüştüğüm bazı arkadaşlarım var. Burada da mesela şeyi söyleyeyim. Arda Buril'de söyleyeyim. En çok görüştüğüm ve sevdiğim bir delikanlıdır. Yani o da istediği parayı kazanamıyor veya hak ettiği parayı kazanamıyor. Yani güzel bir kitlesi var. İnsanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ama bazen konuşuyoruz. Şimdi o benden 2-3 kat daha mesela Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun daha fazla. Abi diyor yani doğru düzgün bir şey kazanamıyorum. Bir de bir reklam vereceğim zaman ben o reklamın insanları yanıltmaktan korkuyorum diyor. Zarar vermekten korktuğum için diyor bu işlere girmiyorum diyor. Şimdi Arda'nın da yaşantısını ben bildiğim için yani Arda samimi olduğum için bana kızmayacağını bildiğim için konuşuyorum, onun ismini veriyorum. Yani sabah kalkıyor, antrenmanına gidiyor. İşte yemeğini yiyor, gece gelip yatıyor yani. Başka da bok yaptığı yok. Geçen de bir Antalya'ya gitmiştir herhalde birine video çekmeye. Değişiklik olsun ayağına dedi. Gittik geldik. Yani kazanacağı o videodan 3-5 bin lira, yaptıkları masraf 5-6 bin lira. Yani o şekilde düşünün. Hani YouTube'da bir de böyle işler çok uzadıkça, zaman geçtikçe içerik üretmekte zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Olay böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tabii konumuz bizim zamlardı, bilmem neydi. Allah böyle garibana yardım etsin. Yani bir söz var ya, tuttuğumuz iki meme, yediğimiz yarağın hesabı yok hesabı. Bu da size günün sözü olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kapat.